Oturabilirsiniz çocuklar. Çocuklar, okulumuzun geleneksel kostümlü balosu için bu yıl bilet satışları bende. Lütfen geç olmadan almak isteyen arkadaşlar kaç kişilik bilet istiyorlarsa bana bir mail atsın.
Kostümlü balo mu?
Geçen yıl Quasimodo olmuştum. Ama artık bu yılda vampir olurum herhalde.
Ben de Pamuk Prenses olmuştum. Ya çok güzeldi ya.
Ay. Ya bu sene bir değişiklik yap, kötü kalpli cadı ol. Sana daha çok yakışır.
Şimdi biz buna gülelim mi burada? Ha?
He.
Doruk, sen ne olmuştun kanka? Yani bak sakın bize yakışıklı prens falan deme ha. Ya biraz şaşırt bizi ha.
Yakışıklı prensti.
Bu yıl sizi de göreceğiz gençler. Bakalım biz de böyle gülecek miyiz?
Ben acaba ne olsam ya?
Bence sen hiç zorlama ya kendini. Olduğun gibi gel. Soytarayım diye gezersin.
Bunu çok düşündün mü?
Sen de çok zorlanmazsın ha. Ceketi çıkar, gömleği ters ki bitti gitti oğlum. Akıl hastanesinden kaçtım deliyim dersin bak kimse de bir şey demez. Niye? Çünkü tipin çok müsait.
Vallahi ne mutlu bana bunu yakıştırdığın için Ömerciğim. Sağ ol.
Ne demek her zaman canım.
Çocuklar, dersi kaynatalım diye söylemedim. Bilet almak isteyen bana mail atsın. Konu bu.
Hocam biletlerin fiyatı ne kadar?
Kişi başı iki yüz T L Asiyeciğim.
Anladım hocam.
iki yüz diyorsunuz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.